Bir Roblox Doors Pro'su olarak Doors'u defalarca bitirdim. Peki ya Poppy Playtime'daki karakterler Doors karakterlerini yenebilir miydi? İşte bunu şimdi göreceğiz. Onun için videoyu beğen ve abone ol. Yapımcıyı açıklamalar kısmına bıraktım. Şu an asansördeler. Huggy Wuggy ne olacağından habersiz bir şekilde orada bekliyor. Nabnab da bekliyor. Bu Nabnab değildi. <laughs> Oyunları karıştırmaya başladım, hayır. Bu kedi Poppy Playtime 4'te vardı. Bu örümcek 3'te vardı. Huggy Wuggy 1. oyunda vardı. Hep beraber ekipçe oyuna katılmışlar. Bu kedi zaten asansörü kaplıyor. Ve geldiler. Bu lobiyi kaç kere gördüğümü bile hatırlamıyorum. Çok fazla ezbere biliyorum ama. Oradaki çana basabilirler. Çünkü keşfederken herkes genelde basar. Evet, şu an örümcek gözüyle bir yerleri keşfetmeye çalıştı ve oradaki anahtarı buldular. Anahtarla direkt olarak kapıyı açtı. Güzel bir başlangıç yaptılar. Çok oyalanmadan. İçeriden gülüş sesleri geliyor. Koşarak ilerlemeye başladı. Odaları speedrun yaparak ilerliyor şu anda. Ama arkalarından koşan karakter geliyor. Lobide koşarak bir rüzgar gibi ilerliyor ve eğer o dolapları giremezlerse bunların içinden geçmek üzere. Evet. Hepsi dolaba girdiği için ölmeyecekler. Başarılı bir şekilde ilerliyorlar. Bu karakterin ismini hatırlayamadım. Kaç kere bunu öldüğümü de bilmiyorum. Çok sinir bozucu bir karakter. Evet, şu an ışıklar gitti. Çünkü o karakter geldiği zaman tüm ışıkları söndürüyor ve ışık kaynağınız olmuyor. Mecburen çakmak falan bulmanız gerekecek. İlerliyorlar. Kafasına floresan gibi bir şey takmış. Sanırım kendisinden lambası var. Neyse, şu an ışıkları var, devam ediyorlar. Kapılardan ilerliyorlar bir yandan da. Bu oyunun müzikleri vesaire çok değişik. Arkadan o jumpscare atan yaratık geldi. Ama bir şey olmadı hala bunlara. Sıkıntı olmamış gibi devam ediyorlar. İlk kez oynamalarına rağmen iyiler. Örümcek bir şey gösterdi. 29 numaralı kapı kilitli ve anahtarı bulmaları gerekiyor. Örümceğin yapabildiği en iyi şey gözlem yeteneği. Evet. Huggy Wuggy kapılara anca sığıyor. Uzanarak ilerlemek zorunda kalıyor. Kapıyı açtılar. 29 numaralı odadalar ve bir sürü göz var. Bu göz canavarının olduğu yere doğru geldikleri anlamına geliyor. 30 numaralı kapıdalar. Evet, birazdan karşılarına çıkacak. Gözler varsa 5-6 oda sonra onunla karşılaşmaya başlıyorsunuz. Ve artık her yer karanlık. İlerlemeye devam ediyorlar. Evet, o koştuğumuz, parkur yaptığımız lobiye geldiler. Burada kaç kere öldüğümü bilmiyorum. Çok fazla oynamıştık Doors'u zamanında. Ama ezbere biliyorum her şeyini. Şimdi yaratık gelecek arkalarından. Etraf keşfetmeye çalışıyorlar.
Bakındılar. Huggy Wuggy, örümcek ve kedi canavarının neyle karşılaştıkları hakkında hiçbir fikri yok. Ve devam ediyor Huggy Wuggy. Huggy Wuggy'nin iyi kaçacağını düşünüyorum. İyi koşuyor çünkü. Biz Poppy Playtime oynarken de o labirentlerden çok iyi geliyordu ve kaçamıyorduk ondan. Evet, hala bir şeyden haberdar değiller. Sadece ilerliyorlar. Ve arkadan gelecek şimdi. Evet, geliyor. Evet, kaçmaları gerekiyor. Bakalım kaçabilecekler mi? Örümcek korktu. Koşun! Evet, her yeri yıka yıka koşuyorlar zaten. <laughs> Boylara bakar mısın? Doğru kapıları açmaları gerekiyor. Hayır. Huggy Wuggy hala devam ediyor. Diğerlerine ne oldu? Huggy Wuggy tek başına devam ediyor. Diğerleri öldü mü? O kollara yakalanmaması lazım. Örümcek yukarıdan kaçıyor. Evet, mantıklı. Huggy Wuggy yakalanma. Senin boyun kocaman. Seni yakalayabilir her an. Oraya kadar ulaştılar. Geliyor yaratık. Yakalayabilecek mi? Huggy Wuggy kendini son anda içeriye attı. Ve kapı kapandı. Hayatta kalmayı başardılar. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Kütüphane canavarıyla bakalım nasıl bir mücadeleye girişecekler. Bundan sonraki odalar klasik olarak devam edecek yine. Yaralanmış. Huggy Wuggy mi? Sırtında bir şey var. Pansuman mı yapacaksınız yoksa? Konuşmuyorlar ama birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar bir şekilde. 38 numaralı odadalar. 50. odaya geldikleri zaman kütüphanelik kısımla karşılaşacaklar. Ve bu kısımdaki karakter sese duyarlı. Yani bir ses yaptığınız zaman sizin nerede olduğunuzu anlayıp sizi yakalamaya başlıyor. Burada yapımcılar respect çekmiş. Ve kütüphaneden önceki son oda. Evet, devam edelim dediler. Ve gelecek. Efsane bir yaratık bu. Şimdi dolaplara saklanmanız gerekiyor. Ve bir yandan da kitap aramanız gerekiyor. Ama şu an hiçbir şey yapmıyorlar. Kapı 50 ve kütüphanedeler. Örümcek yavaş yavaş ilerliyor. Örümcek eğer tavandan ilerlerse hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Yaratık bir yerleri kırmaya başladı. Örümcek dalga geçiyor, gülüyor ama bu onun için kötü bir şey. Örümceğin içinden geçmiş. Kötü oldu. Tekrardan doğurabilirler örümceği. Bakalım doğuracaklar mı? Hayır, Huggy Wuggy'yi yakalayacak. Ses yapmaması gerekiyor. Eğer ses yaparsanız ve dolaba girerseniz bu şekilde kalp ritmini doldurmanız gereken bir görev başlıyor. Ve bunu yapamazsanız o zaman sizi yakalıyor. Ama Huggy Wuggy'nin ses çıkaracağını düşünmüyorum. Başarılı bir şekilde ilerliyor. Huggy Wuggy iyisin. Hayır, hata yaptı. Huggy Wuggy'yi yakalayacak. Bir şansı daha var.
Burada Huggy Wuggy'yi yakalamaya çalışırken diğer kişiler kitapları alırsa çok daha hızlı bitirirler. Biz öyle yapıyorduk. Evet, şu an onu bıraktı. İlerlemeye devam ediyor. Kedi yaratığı da hiçbir şey olmamış gibi sadece izledi. Ve yaratık yine delilendi.
Still here?
Huggy Wuggy'yi yakaladı mı?
Just to suffer?
Evet, koşmaya başladı. Kapıyı kırmaya çalışıyor. Hayır, işe yaramaz yaramaz, o kitapları almanız gerekiyor. Kapıyı kırarak içeriden girdiler. İnanılmaz. İlk defa böyle bir bitiriş yaşandı şu an Roblox Doors'ta. Evet. Jeff'in burada bir dükkanı var. Buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Bunlar da ne dediler? Huggy Wuggy anahtar alabilir. Hey, siz insan değilsiniz. Siz canavarsınız. İlk defa görüyorum bunu adamın falan dedi. Dans etmeye başladı kedi. Çok iyi. İskeletin de artık kemikleri gözüküyor. O iskeletin ne olduğunu hala bilmiyorum. Biliyorsanız yorumlara yazın. Ve kapılardan ağır ağır ilerliyorlar. Dikkatli olun. Buradan sadece ilerliyorlar. Bir süre sonra oyunda sadece kapı ilerlemeye başlıyorsunuz. Onun için bir yandan da dolaplara yakın olmanız önemli. Çünkü Ghost muydu bilmiyorum ama o gelen yaratıklar bunları yakalayabilir. Ve tekrardan geldi. Göz canavarıyla bir kere daha savaşacaklar. Koşun. Kapıları bulmaya çalışıyorlar. Evet, parlayan kapılara gitmeleri gerekiyor. Bunu ilk başta bilmediğim için ölmüştüm. İlerlerken bir yandan gözlerinize sağa ya da sola bakmanız gerekiyor. Dümdüz ilerlediler. Evet, dümdüz ilerleyeceksiniz. Yine yok burada. Sağ olabilir. Evet, sağ taraftalar. Devam edin. 80. kapıya kadar geldiler. Neredeyse oyunu bitirmek üzereler. Sol kapı ve son kısım. Bu kollardan da kaçabilirlerse ki kaçacaklarını düşünüyorum. Huggy Wuggy güzel kaçtı. Kedi nerede? Kedi kaçabildi mi? Geliyor. Hayır. Kediyi tutmaya çalışıyorlar. Huggy Wuggy yardım et. Bir yandan da bağırıyor onu yakalama. Kaç diye. Evet, güzel kaçmayı başardılar. Kapıyla beraber kaçtı. Ama büyü sağ olsun tekrardan oraya bir kapı inşası yaptı ve bunları korudu. Evet, tekrardan şokla beraber ilerlediler. Birazdan kütüphane canavarıyla tekrardan bir karşılaşma yaşayacaklar. Ve buralar çok tehlikeli. Bu kısımlardan nefret ediyordum. Çok karanlık ve Eyes geldi. Eyes'a bakmamaları gerekiyor. İlerlemeye devam edin. Burada bir tane dolap var. O dolabın yanında durmanız gerekiyor. Çünkü buradayken Ghost gelecek. O mecburi. Yine pıs diyor. Ona bak. Evet. Ayağına diken battı. Bu çok tehlikeli işte. Her an arkadan yaratık gelebilir. Geliyor. Ayağına battı. Çıkarmaya çalışıyor. Ses geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Dolaba girmen gerekiyor. Tamam, kurtuldular. Eyes'a bakmayın sakın.
İlerliyorlar. Ve 100. kapı. İşte bu kısım gerçekten zorlu odalardan bir tanesi. Çünkü yine sese duyarlı olan yaratık gelecek ve ondan gizli bir şekilde sigorta toplayıp sigortayı açıp kaçmaları gerekiyor. Evet, açtılar, bakınıyorlar. Yukarıdan gelecek. Üstlerine zıpladı direkt olarak. Ne oluyor? Her yer kıpkırmızı. Evet, dolaba saklandılar. Direkt olarak koşmaya başladılar. Evet, burada direkt olarak üstünüze koşmaya başlıyor. Arka taraftaki dolapları koşup saklanmanız gerekiyor ilk başta. Veya bir şekilde izinizi kaybettireceksiniz o yaratığa. Çünkü öbür türlü yakalıyor. Saklanmayı başardılar. Evet, başarılı, sıkıntı olmadı. Ama hala devam ediyor. Tamam, atlatmayı başardı ve gaz maskesi takmış ses yapmamak için. Buraya zehirli gaz salmış. Normalde böyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Sonradan mı geldi acaba? Arkadan geliyor. Burada eğilerek ilerlemek önemli çünkü koşarak ilerlediğiniz zaman sizi her türlü yakalıyor. Eğildiğiniz zaman sizi duymuyor. Kedi onu mu korkutacak? Bu prototip bizi koruyabilir. Öyle yazıyordu. Yoksa yaratıkla gerçekten savaşacaklar mı? Sigortaları toplamaya başladı Huggy Wuggy. 10 taneden 3 tanesi var şu anda. Sen ne yapıyorsun kedi? Kedi sanırım onu korkutmaya doğru gidiyor. Hallettin mi? Evet, oradakini de aldılar. 6, 7. Son olarak 3 tane var. Üst kata da bakmanızı önerebilirim. Orada da 1-2 tane oluyor genelde. Ses kasmaya çalışıyor hala yaratık. Acaba buradalar mı diye. Evet. Kafası niye delik bunun? Tamamen ilerleseniz sıkıntı olmayacak. 2 tane kaldı. Başarabilirsiniz. Hadi Huggy Wuggy. Son bir tane. Bir taneyi de yaptıktan sonra ve kapının üzerinde duruyor. Direkt olarak sigortayı çalıştırıp buradan kaçmaları gerekiyor. Kapılar kilitli şu an. Hayır, ses yaptı. Yaratık sesini duydu onun. Yanına doğru gitmeye başlayacak. Evet, bir kovalamaca başlıyor. Ne oluyor? Yakaladı. Kediyi yakaladı. Şu an bir şey yapıyor. Savaşıyorlar. Yanmaya başladı yaratık. Ne yapıyorsun? Huggy Wuggy çabuk onu alıp ve sigortayı çalıştır. Hayır. Tek kaldın Huggy Wuggy. Bunu yapabilirsin. Bir tane kaldı. Ve senin sıran. Bunu yapabilirsin diyor kendi kendine. Geldi. Oradaki anahtarı da aldı. Şimdi sigorta kısmına doğru ilerleyecek. Ne oldu? Gaz maskesini çıkardı.
Evet, şu an bekledik. Yaratık bir yandan ilerlemeye devam ediyor. Yoksa intikamlarını almaya mı çalışacak kaçmak yerine? Bunu bitir. Sigortaları takmaya geldi. Başarabilirsin. Burası asansöre güç veren sigortaların olduğu yer. Huggy Wuggy ne yapıyorsun? Evet, hepsini topladın. Tak ve bitir şu işi. Hala bakınıyor. Evet, yerleştirdim. Burada küçük mini bir görev verecek. Evet, sigortaları yaktıktan sonra orası yanmaya başlıyor. Yani şu an yaratıktan kurtuldu. Tamam, bunu da hallediyor. Kaçmak üzeresin Huggy Wuggy. Hayatta kalmayı başarmak üzeresin. Kapıyı kıracak. Yani son anda bitireceksin. Bitirdi. Koş. Asansöre koş. Hayatta kaldın. Arkandan geliyor. Burası patlayacak. Havaya uçacak birazdan. Asansöre binmen lazım. Evet, kendisini son anda asansöre fırlatmayı başardı. Yaratık vuruyor ama kaçtın. Evet, buraya kadar geldikten sonra ben ne yaşadım demeye başlıyorsunuz. Çünkü gerçekten zorlu bir süreç 100 odayı geçmek. Asansörün üstüne binip oradaki halatı koparıyor ve asansörün aşağıya düşmesine sebebiyet veriyor. Evet. Aşağıya doğru sert bir şekilde düşecek. Burada normalde Doors'tayken oyun devam etmiyordu. Etrafına bakınıyor. Üst taraftan belki kaçabilirsin. Hadi sen Huggy Wuggy'sin, insan değilsin, yaratıksın, bir şeyler yapabilirsin. Bizim gibi orada beklemene gerek yok. Çok hızlı iniyor. Burası kaç katlı? Alttaki kutular tavana yapışmaya başladı yer çekiminden dolayı. O kadar yüksek hızla şu an aşağı iniyorlar ki. Ne yapıyorsun? Çok fena yere düşecek. İzlediğin için teşekkürler dedi. Ama ne olduğunu hala göremedik. Üçü arasında sadece Huggy Wuggy hayatta kalmayı başardı ama yine de güzel ilerlediğini düşünüyorum. Çünkü Doors çok zor bir süreç. Bu 100 kapıyı geçmek herkesin yapabileceği bir şey değil. Buradaki kartlara basarak da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki animasyonlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.